Kahve kokulu bir aşktı bizimkisi. Bana geç gelen bir saadettin. Aradan kaç mevsim geçerse geçsin, bazı şeyler zamanın durduğu o anda kalır sevgilim. Senden uzak duramayan yanım değişti mi sanıyorsun? Mevsimler değişti. O kadar insan geldi geçti ama sende kalan yarım bana bir daha hiç karışmadı sevgilim. Öyle ya, kim resmedebilirdi ki beni senin gibi? Ne ellerine fırça yakıştı ne de buz yeşili ardındaki renklerimi gördüler. Senden ayrı nefes aldığım her gün kelimenin mutlak manasıyla zarardı. Damarlarımda sadece buz değildi, yaramda sadece tuz değildi. Tenhada kalan sesin mahzene kaldırılmış bir fincanın içine, bir fincanın ucundaki kurumuş renklere karıştı. Oysa ben seninle canlı renklere bürünüp dördüncü evreyi kucaklamak isterdim. Aynı rüyayı görüyorum birkaç gündür. Yine kahve tüten cümleler kurmaya başladım. Bir fincan kahvenin kokusu bu kadar mı dağıtır insanı? Bu kadar mı dağıtır? Olmazsa olmazlarımızdandı. Kahvaltıdan sonra buram buram kokusuyla, izzeti ikramla karşılanırdı. Sen kahveni yandan çarklı severdin ve yanında mutlak badem ezmesi isterdin. Ben ise bol sütlü ve şekerli içerdim. Yalan yok, gözlerim ne zaman o yumurta sarısına boyanmış tahtaya takılsa kahvelerimiz tütmeye başlıyor. Öyle ya, kahve kokulu bir aşktı bizimkisi. Bizi ayıran zıt kutuplar mıydı bu ilişkide? Ağırbaşlı taraf olduğum söylenemezdi. Sen oğlak dönencesi inadın ta kendisi, hayatı çok fazla ciddiye alan, sert mizaçlı bir kış günü döngüsü.
Ben ise yeşil bir orman örtüsü. Saçlarını umarsızca denize batıran bulutsuz bir gökyüzü bir günüm bir günümü tutmazdı. Biliyorum. Ne var ki duygusallığın bu oyunda da sözü var. Az taş koymadı yolumuza, az mı girdi kanımıza? Günün sonunda bırak çiçeği, böceği, bazen gövdesinden ayrılmış kuru bir dal bile öyle bir dile gelir ki masal misali. Masallardaki ormanları düşle sevgilim. Bir kelebeğin kanatlandığını gördüğün an, emeklemeye başlamış bir çocuğun hülyasına bürünürsün. Tutunduğun dalı kırmak yerine, kalbimizi paramparça etmek yerine, benimle gülebilseydin eğer, bir kelebeğin kozasında sevgimiz yeniden hayat bulurdu. İlk başlarda belki de tepkisiz kaldım. Rastgele vurduğun renkleri göremeyecek kadar aşıktım. Sevgimizden o kadar emindim ki ne yorgunluğunu görebildim ne de olası bir ayrılığın öznesi olabileceğimi idrak ettim. Uzaklaştığını zamanında fark etseydim, arşın arşın yırtmaz mıydım sanıyorsun aramızdaki sus perdesini? Benimkisi geçmişe karşı sadece masum bir isyandı sevgilim. Her çelişkide bir mermi parçası daha saplandı gözlerime. Yorgunluğun alazlandıkça biraz daha büründüm sarılığa. Güzün sonunda ne tutunacak dalım ne de sararmayan bir tane yaprağım kaldı. Oysa ben güzün yorgunluğunu gözlerinde atarak bir fincan kahveyle her şeyi unutmak isterdim sevgilim. Karın yüzünün örttüğü kahve tonlarına bürünmek isterdim. Öyle ya, bizimkisi kahve kokulu bir aşktı. Güzü gitti, artık bahardı. Kahve bitti, telvesi kaldı. Kahve kokulu bir aşktı bizimkisi. Kahve kokulu bir aşktı. Çok yoruldum artık. Çok yoruldum. Çok yoruldum, çok.